Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi dört E K P S S bünyesinde iki bin üç yüz doksan iki atama süreci hakkında konuşmuş olacağız. Tercihlerimizi nereden vereceğiz? Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Dikkat edilmesi gerekenleri şöyle tek tek anlatmaya gayret göstereceğim. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, bu tercih kılavuzu içerisinde ilkokul, ortaokul ve ilköğretim mezunlarının kura ile tercih yapacağı işlemleri mevcuttur. Ortaöğretim yani lise düzeyinde iki bin birler ağırlıklı olmak üzere atamaların var olduğunu görmüş durumdayız. Ön lisans düzeyinde sizlerin başvurabileceği kadrolar ve üç bin birlerin de var olduğunu belirtmek istiyorum. Lisans mezunları içerisinde de dört bin birlerin de var olduğunu belirtmek isterim. Yani normal K P S S bünyesine göre iki bin birin, üç bin birin, dört bin birin bir hayli fazla olduğunu belirtmek istiyorum. Buraya E K P S S puanı olan kişiler, yani engelli düzeyinde sınava katılıp da E K P S S puanı olan kişiler başvurusunu yapabilir. K P S S puanı olan kişiler buraya başvuru yapamaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu en başta belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Tabii iki bin yirmi dört E K P S S ile yapacağınız tercihlerde muhakkak bu kısımları doğru bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. Daha önceki süreçte iki bin yirmi E K P S S veya iki bin yirmi iki E K P S S puan türüyle yerleşmişseniz herhangi bir şekilde buraya başvurunuzu yapamazsınız arkadaşlar. Atamanız yapılsın veya yapılmasın. Ö S Y M sizi yerleştirmişse maalesef puanınızı artık değerlendiremeyeceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tabii buraya başvuru yapmak için de sizlerin iki bin yirmi E K P S S veya iki bin yirmi iki E K P S S'ye girmiş olmanız ve bu puan türüne sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Sizler başvurularınızı yine Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden şu kısım üzerinden yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Herhangi bir şekilde T C ücreti istemiyor. Tercih yap butonuna tıklayıp sizler T C'nizi ve şifrenizi girip oradaki tabloya tercihlerinizi yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ilkokul düzeyinde başvuracak kişiler, ilkokul, ortaokul, ilköğretim düzeyinde başvuracak olan kişiler daha öncesinde başvuru yapmış olması gerekiyor ki tercihlerini sunmuş olsun. Burada herhangi bir ilkokul, ortaokul gibi ilköğretim mezunları başvurusunu yapabileceği bir atamadır. Kura ile atamadır. Puan istemiyor arkadaşlar burada. Fakat lisede olsun, ön lisansta olsun, lisansta olsun E K P S S puanı istemiş olduğunu lütfen unutmayınız. Şimdi tek tek bunları açıklayacak olursak da sizler başvurularınızı yaparken öncelikle özel koşullara haiz olup olmadığınızı, bu özel koşulları taşıyıp taşımadığınızı irdelemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela bin yüz bire Erkekler bin yüz üçe kadınlar başvuru yapabiliyor. Lütfen burayı başvuruları yaparken dikkatli bir şekilde analiz etmiş olun. Tabii E K P S bünyesinde tercih yapmayı bilmeyenler, lise, ön lisans ve lisans düzeyinde doğru tercihimi yapmayı bilmiyorum veya burada sıkıntı yaşıyorum diyen kişiler muhakkak Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden E K P S ile ilgili tercih danışmanlığı almak istiyorum şeklinde mesaj bölümüne yazarsanız ben kontenjan boşluğu oldukça sizlere geri dönüş sağlamış olacağım. Oradan beraberce kaydınızı oluşturup tercih danışmanlığını sizlerle beraber yürütmeye gayret göstermiş olacağız arkadaşlar. E, tercih danışmanlığı ile ilgili detayları da zaten kayıt aşamasında sizlere aktarmış olacağım. Mesajıyla bilgileri vereceğim. Şu an çok da fazla vaktinizi almayın. Instagram üzerinden Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden onun linkini yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan yazmış olursunuz sevgili arkadaşlarım. Pekala. Ön lisans düzeyinde sizler dediğim gibi özel koşullara haiz olmanız gerekiyor. Özel koşulların bir tanesini taşımasanız bile olmaz. Bütün özel koşulları taşımanız gerekiyor. Nitelik koşullarına geldiğimiz takdirde arkadaşlar bakın. Şunlar mesela özel koşuldur. Bu özel koşulların hepsini taşımak zorundasınız. Nitelik koşullarından ise bir tane taşımanız yeterli olacaktır. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Burada iki bin birlerin yanında iki bin on bir, iki bin yirmi üç, iki bin otuz yedi, iki bin altmış üç gibi farklı nitelik koşullarını görüyoruz. Bakın bu nitelik kodlarından bir tane taşımanız yeterli. Ama özel koşulların hepsini taşımak zorundasınız. Yani burada hangi özel koşul yazıyorsa onu taşımak zorunda olduğunuzu lütfen unutmayınız. Bu hem ön lisans için hem lisans için hem lise için geçerli olmuş olduğunu belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii lise düzeyinde yine hizmetli atamalarının, memur alımlarının veya Kur'an e, müezzin gibi, veri azami kontrol işletmenliği gibi bu tarz hemşire atamalarının var olduğunu görmüş durumdayız. Buraya bir hayli kadro açılmış. K P S S bünyesindeki dostlarımıza göre bir hayli E K P S'lerin şanslı olduğunu belirtmek istiyorum. Tabii uzun zamandır E K P S dostlarım bekliyordu. Keşke alım daha daha fazla olsaydı. Onların da tabii ki de en doğal hakkıydı. Umarım da bundan sonraki serüvende E K P S bünyesinde daha da fazla atama olur diye umut etmekteyim sevgili arkadaşlarım. Uzun zamandır E K P S bünyesinde Ö S Y M bazlı bir atama olmamıştı. Yılın başı itibariyle artık bu müjdeyi almış olduk. Tercihlerinizi yapmış olacaksınız. üç bin bir ön lisanslara geldiğimiz takdirde yine memur kategorinin santral memurluğu, bilgisayar işletmenliği, Kur'an kursu öğreticisi gibi birçok dalda aslında üç bin birlerin var olduğunu görmüş durumdayız arkadaşlar. Burada yine sizler başvurunuzu yapabileceksiniz. Lisansa geldiğimiz takdirde yine şurada hemen göstermiş olayım. dört bin birlerin yoğunlukta olup özel koşulları, yani kadın erkek özel koşullarının var olduğu yerlere lütfen Göz ardı etmeden başvurularınızı yapmış olun sevgili arkadaşlarım. Doğru tercih mevzusu oldukça önemlidir. Burada sosyolog, sosyal çalışmacı, psikolog gibi birçok dalda alımın var olduğunu görmüş durumdayız. Arkeologların, müze araştırmacıların, diyetisyenlerin gibi farklı farklı alımlar karşımıza çıkmış durumda. dört bin birler daha da yoğunlukta sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi sizler tercih yapmayı hiçbir şekilde bilmiyorsanız, doğru tercih sürecine haiz değilseniz muhakkak Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden yazmış olun sevgili dostlarım. Pekala, şimdi doğru tercihimizi ne yönde verirsek daha iyi olur? Bakın, puanınız düşükse, öncelikle puanınız düşükse yüksek kontenjanlı, düşük kontenjanlı, doğuyu, batıyı, kuzeyi, güneyi her tarafı düşünmüş olmanız lazım. Puanınız düşükse. Puanınız düşüktür diye bütün yüksek kontenjanları bir araya getirip tercihinize barındırmanız yanlış tercihi doğurmuş olacaktır. Lise olsun, ön lisans olsun, lisans olsun. Şu hususlar çok önemli. Puanım düşük, o zaman ne yapmalıyım? Bütün algoritmaları tercihiniz içerisinde barındırmış olmanız gerekiyor. Dediğim gibi yüksek olsun, düşük olsun, doğu olsun, batı olsun, kuzeyi, güneyi her tarafı düşünmüş olmanız lazım. Bütün kontenjanları dahilinde başvuru yapmış olmanız gerektiğini sizlere belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tercih sıralaması konusuna gelecek olursak da sizler zaten eleme yapıp tercih yapacağınız yerleri araştırdığınız takdirde ve netleştirdiğiniz takdirde artık o tercih listeniz içerisinde istediğiniz gibi sıralamayı oynatabilirsiniz. İster en başa yazın, ister en sona yazın. O oluşturmuş olduğunuz tercih listesinde sıralamayı tamamen kendi isteğinize göre yapmış olmanız gerektiğini lütfen unutmayınız sevgili arkadaşlarım. Başvurular dediğim gibi Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden yapılmış olacaktır. Bu önemli kısımları da zaten dediğim gibi yine yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan da hem başvuru e, şu kısma ulaşacaksınız hem de başvuru linkine ulaşım sağlamış olacağınız linkleri de web sitemize barındırmış olduk sevgili arkadaşlarım. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız arkadaşlar. on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar başvurular devam edecektir. Muhakkak doğru bir şekilde başvurularınızı yapın ve artık sizler de atanmış kişiler arasında yer almış olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.